Evet arkadaşlar, bugün kardeşimle beraber bu kutuda çıkan cezalardan birini seçeceğiz. Ve o çıkan cezayı yapmak zorundayız. Biz aslında videoya başlamıştık. Hatta kardeşim de bunu çekmişti. Hemen okuyorum size. Rakibin rastgele bir kıyafet seçsin. Yani rakibi benim. Ve sana 5 kez vursun. Ben rastgele bir kıyafetimi seçeceğim ve ona 5 kez vuracağım. Bu cidden can yakan bir ceza. O zaman hemen başlayalım. Ben
Ya istemiyorum ben.
Ama sen bunu çektin.
Ya zorunda mıyım ya?
Sen bunu çektin. Benim tişörtüm neredeydi? Mbappe tişörtüyle.
Görürsün, sana bir ceza çıksın var ya, yere kolonya sıkma çıksın, görürsün sen.
Mbappe tişörtüyle sana vuracağım. Mbappe tişörtüyle video çekmiştim. Beni sıkı sıkı takip edenler bilir. Evet, hazır mısın? Vuruyorum.
Ya.
Bacaklarına mı vurayım?
Ya bilmiyorum.
Nerene vurayım? Burana vuracağım.
Aa!
Bir.
Aa!
<laughs> İki. Kırbaç gibi.
Aa!
Üç.
Ay salak mısın ya?
<laughs> İzleyenler çok rahatlıyor şu an.
Hala.
4. 5.
Çekme şunu ya.
Mbappe, niye kardeşimi acıtıyorsun? Git lan.
Ya sen vuruyorsun, bir de onu şey yapıyorsun.
Evet tamam, şimdi ben çekiyorum.
Görürsün, sana inşallah kötü bir şey çıkar.
Gözüm kapalı mı çekeyim?
İnşallah yarına kolonya sıkarsın.
Çektim gözüm kapalı, hadi. Aç şunu. Benim elimde kamera var. Hadi bakalım. Bismillahirrahmanirrahim. Ver bakalım.
Kafana soğuk su dök.
Ya hay. Hay ben böyle işin ya. Soğuk suyu getir.
Banyoya gelmen lazım.
Banyoya mı gireceğim?
Evet, yo burada da yerler mahvolsun, annem bana kızsın.
Ya of ya. Hayır, ben çıkan cezayı.
Kendin yapmışsın bir de bu cezayı. Gel buraya.
Ben yapmıştım değil mi?
Gel şuraya, el kafanı.
Çoraplarım çok güzelmiş.
Gel buraya, ben insanları çok iyi yıkarım.
Bismillahirrahmanirrahim. O kadar çok koyma. Hayır, abartma. Abartma. Lan videoya devam edeceğim. Lan dur, kamerayı.
Yaptım, geç.
Bismillah. <laughs> Ay çok soğuk. Allah. Ay senin ben ya. Ya bir de gülüyor şerefsiz köpek.
<laughs> Çok komik oldu.
Lan dur kamerayı.
Eşeğe benziyorsun.
Ya.
<laughs> Kamerayı da mahvettin.
Kamerayı mahvet.
Sil onu çabuk.
Kapıyı kapat. Aa. Abi mahvoldum ya. Hadi seç cezanı, başla.
Seçiyorum.
Çabuk seç cezanı ya.
Bu.
Aa. O ne soğuktu ya.
Kolunu ısır.
Isır kolunu.
Ben bunu yapıyorum ki dur. Isırayım hatta saat izinde.
Göstereyim dur. Kolunu aşağı çek. Evet görüyorsunuz bu kardeşimin kolu bu. Evet ısırdı şu anda. Isırdı, yemin ediyorum yalan yok. Isırdı bak, kızardı.
Isırığım gözükmüyor ama.
Olsun, kızardı, biz biliyoruz.
Şimdi ben çekiyorum. Tamam dur ben çekiyorum ya.
Çek abi.
Bismillahirrahmanirrahim. İnşallah o kolonya cezası çıkmaz. O da çıkarsa var ya ben boku yerim.
Çıkar. İnşallah o çıkar.
Ah.
Ver bakayım.
Ah.
Ver bakayım.
Bismillahirrahmanirrahim.
Rezil bir anını anlat.
Rezil bir anım.
Bu benim çok rezil bir anım vardı, Allah'tan bana gelmedi.
Heh. Anlatıyorum. Şimdi sen yoktun. Ben bir kere annemle asansöre binmiştim. Yanımızda da bir tane anneli ve iki çocuklu insan vardı.
<laughs>
Sonra işte o çocukların annesi osurdu, tamam mı? Sonra çocuk da dedi ki anne sen mi osurdun? Osuruğun iğrenç koktu. Dedi ve ben de birazcık güldüm. Boşluğuma geldi.
Sen uyduruk bir şey mi anlatıyorsun?
<laughs> Yok.
Uyduruyor bu. İnanmayın buna. Uydurukçu Ulaş bu.
Evet uydurdum. Rezil hanım yok ki.
Benim bir anım var. İyi ki de bana çıktı.
Ha 2 yaşımda altıma sıçmıştım, tamam.
Benim de aklıma gelmedi ama ben anlatsam olur mu?
Tamam sen de 5 yaşında altına işemiştin.
Yo.
Tamam çek cezanı hadi.
Ne alaka, altıma bok yapmış.
Tamam. <laughs> Çok kritik.
<laughs>
Elif Melek ifşa.
Babam bana demişti ki ey kızım sen altına sıçmışsın.
Tamam oğlum rezil anı.
<laughs>
Oğlum dur ben anlattım, çek.
Tamam. Dur.
Tövbe estağfurullah.
Gözüküyor bunlar. 2 tane almışımdır.
Bir tane al. Bakalım senin cezan ne?
Camdan ben malım diye bağır.
Hadi gel bakalım.
Ya hayır ya.
Dur şimdi kamerayı sana teslim ediyorum. Ben kolonyayı getireceğim.
Arkadaş kolonya değil, camdan ben malım diye bağır.
Tamam işte kolonya hazırda dursun.
Arkadaşlar bu arada ben çok zeki bir insanım.
Aç camı bağır hadi çabuk.
Ama abim yüzünden yapıyorum bunu. Ya ben zekiyim yani. Ben gerizekalı değilim ki. Her sınavdan 100 alıyorum ben. Ben malım.
Bağırdın mı?
Vardım ya.
<laughs>
Al şunu, Allah belanı vermesin.
Bence de mal.
Sus ya.
Tamam şimdi kim çekti daha demin, sen çek.
Allah belanı vermesin abi.
Şimdi ben çekiyorum.
Senin yüzünden ben malım diye bu.
Bismillahirrahmanirrahim. Bu ceza açık ama. Açık bu.
Tamam bana ne, al.
Neyse ben bunu almayacağım. Bunu aldım. Aç şunu hemen.
Bakalım.
Bismillahirrahmanirrahim.
Yanına kolonya sık.
Hayır ya, yarama kolonya mı?
Of ben de şuraya sıkayım mı?
Ananı bacını ya.
İlk başta ben sıkmak istiyorum. Alkol mikroplarımı öldürsün.
Dur Gongo dur dur.
İyi kendime sıkayım ya.
Bu arada arkadaşlar ben kardeşime Gongo diyorum.
Ay göstersene bir.
Al. Bu da çok kötü yarası ya. Dur ben gösteriyorum.
Ay inşallah buramı yakmaz.
Hadi çabuk ol, uzun olmasın.
Yaptı mı?
Evet, acıyor. Yaptım.
Tamam, benim cezamı sen üstlendin.
Çok kötü oldu ya. Tamam sıra sende gel. Benim de yanımda mikrop vardı.
Benim parmağıma. Gonga, ben çok korkuyorum.
Gel. Hayır canım.
Ya ananın.
Ben niye tepki vermedim biliyor musun? Çünkü canım acımadı.
Bak ben kafama soğuk su da döktüm ama.
Benim yaram kabuklandığı için canım acımadı, biraz acıdı sadece.
Ben boku yerim.
Çünkü ben dün sıkmıştım, canım acayip yandı.
Çok az döksene. Çok az dök. Çok az dök, vallahi ölürüm.
Lan getir.
Ölürüm lan.
Sende yara yok yara.
Ananın.
Ne buram buram.
Çok korkuyorum.
Buram.
Bura. Çok korkuyorum. Ananın.
<laughs> Getir.
<laughs> Çok korkuyorum.
Getir ama korkaksın sen.
Ama bak video uzuyor. Ah. Ah. Aman. Ne yaptın ya?
Ama silmek yok, kalacak öyle.
Ne?
Ama sana iyilik yapıyorum. Yarandaki alkol senin yarandaki mikropları öldürüyor.
Tamam inşallah öldürür. Hadi çek şunu ya.
Öldürür.
Kolonya senin ben. Limonlu kolonya. Çok güzel.
Sıra bende miydi?
Çek hadi.
Ne oldu? 10 saniye nefesini tut.
Ya bu ne abi? Bu nasıl ceza ya?
Çok kolay. Ben cezayı ben yazmıştım. Bak benim yazımı göster.
Bu ceza mı birader ya?
Bak benim yazımı kameraya göster. Çok güzel yazıyor.
Bakayım çok güzel mi?
Çok güzel canım.
Kamera bulanık çıktığı için şu an gözlerim göremiyoruz. Ya tamam boş ver hadi.
Tamam. Saysana.
Tamam. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Bitti. Şimdi ben çekiyorum.
Aa, bir de ben bunu 20 saniye yapacaktım.
Tamam ya, şimdi ben çekiyorum.
Ölürdüm o zaman. Çek.
Şunu çekiyorum. Ya çekiyorum, çekiyorum.
<laughs> Ya ben niye çek?
Aç bakalım.
Ver bakalım. Ayaklarına soğuk su dök. Soğuk soğuk su dök, tepki verme.
Ya abi bana da hep sulu sulu şeyler geliyor.
<laughs> Bak ayaklarına soğuk su dök, tepki verme. Bu da benim yazım. Ben yazdım bunu.
Oğlum bir dakika, benim çorabım var ama.
<laughs> Bana ne çıkar? Çıkar bana ne?
Ayaklarım ifşa olacak şu anda. Hayır.
Gel bakalım. Şimdi senin götüne kadar ısıtacağım.
Kardeşim ayak diyoruz, göt demiyoruz ya. Hadi ya.
<laughs> Belki göt de gelir. Gel bakalım.
Çoraplarım gidici. Ama abi ben niye böyle bir şey yapıyorum?
Koy ayak.
Çıkar hadi çorabımı çıkar.
Ya ben niye çıkarayım?
Aa! Bir ayağımı koyayım.
İki ayak.
Dök.
İki ayak koyacaksın.
Ya.
İki ayak. Çıkar şunu. Ver ayağını.
Ya. Hocam ne oluyor ya? <laughs>
İki ayağını da koy. Koy geç şuraya geç.
Bismillahirrahmanirrahim.
Ayak ama tepki vermek yok.
Dalin.
Bir de tepki verme yazdım oraya bilerek.
<laughs> Tamam tamam.
Tepki vermeyecek.
Bak dök. Dök çabuk dök.
Yasak.
Çabuk dök.
Tepki verme.
Bir de tombik ayaklarını çekiyor.
<laughs> Oğlum Kuzey Kutbu'nu mu döktün?
Oh.
Bunu ya.
Lan bir de çıplak gidiyor ya.
Çorapsız ayak. <laughs> Uçtum onu.
Abi dizimin üstüne düşemem, canım acıyacak.
Ya çek şu cezanı ya.
Of.
Tamam, sona kalan da bana kalıyor. Çek hadi.
Ama daha demin sen çekmiştin.
Çek.
Sıra bende.
Ya tamam işte.
Bunu al.
Tamam, bu da benim oldu.
Bir şişe su tekle.
Bu.
Kirli sepetinden bir çorap çıkarıp
Kokla.
kokla.
Çorap mı yiyeceğim?
Benim çorabımı Sonra özellikle kendi çorabımı vereyim.
Çorap ver bana önce. Önce ben benimkini yapalım.
Özellikle benim çorabım diyeceğim ama.
Sonra sen su almaya git.
Al bakalım.
Ver çorabı.
Senin çorabın.
<laughs> Evet arkadaşlar, benim çoraplarım çok hijyeniktir. Asker çorabı. Hemen kokluyorum. Kaç kere koklayayım?
İki.
Hemen bir fıt çekiyorum.
Abi bir de bu yazda kalın çorap giyiyorsun.
Bu temiz kokuyor.
Ne temiz var. Kirli vereyim o zaman. Bu da diğer eşi.
Hadi oğlum, video uzuyor ya. Gel sen su getir.
Aa, tekleyeceğim, göreceğiz.
Oh oh. Oh. Çok güzel kokuyor. Acayip güzel kokuyor yani. Böyle bir koku yok hayatta yani. Enfes kokuyor.
Ay.
Ya bu benim için ödül oldu. Bu benim için ödül oldu. Bizim embesil de su götürüyor. Hayvan gibi ceza çektik ya. En acımasızı bendim ya. Adam nefes tuttu ya. Cezası oydu. Hadi çabuk ol.
Geldim.
Gel hadi.
Gördüğünüz gibi bir şişe
Çabuk gel, tamam bir şişe gel. Çabuk tekle.
Bir şişe.
Ya süre az.
Ay. Gördüm.
Çabuk.
Bak.
Da tamam ne?
Bir şişe.
Yalan mı var bizde? Kanka şu kapıyı kapat ya. Hocam arkadan televizyon sesleri geliyor ya. Anahtar düştü. Anahtar sabunun düştü. Camış ya, hayvan gibi tekliyor. Hadi ya. Oğlum tekle. 10 saniye kaldı. Çabuk tekle. Tekle de göster. <laughs> Evet arkadaşlar, bizi izlediğiniz